Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi 850'ye kastım. 27 rütbe oldu Larry ve Lawrie. Ama maçını izletmek istiyorum. Bu maç 11 kupa kazanıp almıştım. İşte bu. Sesim için özür dilerim, biraz boğazım ağrıyor.
Stick a fork in me.
Şimdi burada
I'm done. Oh my! Not fair!
ben buradayım. Burada ölüyordum. Ama bakın burada Piper öyle bir hareket yapıyor ki. İzleyin. Siz de şoför olacaksınız. Burada süperli sıkıyor mermi. Bakın. Burada çok iyi bir hareket yapıyor Piper. Ve tekrar
Stick a fork in me. I'm done.
ben doğuyorum. Ve böyle havayla hala tuşlara basasım geliyor. Burada da yeniyoruz böyle. Ve bu kadar. Ve 850 kupa olmamın şeyi buydu. Ve kulübümüze de yazalım. 27 rütbe L ve La R şurayı büyük yazayım. Ve yaptım. Ve şöyle de ünlem de koyalım. Maçımızı da atalım. 850 yaptık. Fengimiz de burada 805 kupada. Onu da altına kasmıştım. Ve yakında ayakkabı sanatçısı ünvanını almama çok az kaldı. Ve bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.